Bütün bu insanlar muhtemelen bugün öğrendiklerinin yüzde doksanlık bir bölümünü yarın hatırlamayacaklar. Peki ama neden unuturuz? Varoluşun amacı gereği beynimiz, hayatta kalmayı ve şartlara uyum göstermeyi sağlayacak bilgileri depolamaya odaklıdır. Örneğin bir ameliyat geçirdiğinizde beyniniz aşağıdakine benzer bir sıralama yapar ve bu sıralamaya göre ameliyata sebep olan rahatsızlığınız o gece kaçta uyuduğunuzdan çok daha önemlidir. Bu bilgiler zaman geçtikçe önem sırasına göre hafızanızdan silinmeye başlar. Çünkü beyniniz bütün bunları depolama ihtiyacı duymaz. Beynimiz yeni edindiğimiz herhangi bir bilgiyi kısa süreliğine geçici hafızaya alıp orada bekleterek kullanıp kullanmadığımızı denetliyor. Bir süre sonra bizim bu bilgilerden bazılarına ihtiyaç duymadığımızı düşündüğünde ise maalesef siliyor. İşin daha enteresan tarafı ise aslında bu bilgilerin bir kısmının silinmiş olduğunu, unutmuş olduğumuzu ancak o bilgiye ihtiyaç duyduğumuzda fark ediyor olmamız. Hermann Ebbinghaus'un unutma eğrisi, yeni öğrendiğimiz bir bilgiyi tekrar etmediğimizde günler, hatta saatler içerisinde hangi hızda unuttuğumuzu göstermektedir. Unutma eğrisine göre düzenli tekrarlar yaparak beynimize benim için bu bilgileri sakla sinyali göndermek oldukça etkili bir yöntem. Bu sistematik öğrenme yöntemini sözel olarak da açıklayacak olursak, yeni bilgiyi öğrendiğimiz gün yatmadan hemen önce birinci tekrarı, ertesi gün akşam saatlerinden önce ikinci tekrarı, bilgiyi öğrendikten bir hafta sonra üçüncü, son tekrardan bir ay sonra dördüncü tekrar yaptığımızda ortalama altı ay sonra bilgilerin hemen hemen hepsini hatırlıyor olacağız. Sizce buradan şu sonucu çıkarabilir miyiz? Öğretmenlerimiz eve gidince konuyu tekrar edin derken aslında boş yapmıyorlarmış. Ne dersiniz?